Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle selamlar, sevgiler. Değerli takipçilerim, bugün sizlerle yağda kavurma zahmeti olmayan ve şeker kullanmadan çikolata tadında muhteşem bir helva yapacağız. Yiyenlerin müptelası olduğu helvamızın yapımına hadi hep beraber başlayalım. Öncelikle bir su bardağı cevizimizi çok fazla ufalanmaması için bir mutfak poşetinin içinde dövüyoruz. Bakın, iriliği şu şekilde olursa yeterli olacaktır. Diğer taraftan tavamızı ocağımıza yerleştiriyoruz, altını yakıyoruz ve üzerine 5,5 küçük Türk fincanıyla unumuzu alıyoruz. Ve tavamızın altını orta hararetin biraz altına kısıyoruz. Ve unumuzun un kokusu çıkıncaya kadar ve hafif kahverengi olasıya kadar kavuruyoruz değerli takipçilerim. Çok fazla kahverengi olmasına gerek yok, yakmamıza gerek yok unumuzu. Hafif kahverengi olduğunda ocaktan alabiliriz. Diğer taraftan sos tavamıza 5 küçük fincan aynı fincanla suyumuzu alıyoruz. İçine 1,5 aynı fincanla pekmezimizi alıyoruz ve sadece bir taşım kaynatıyoruz. Fazla değil, sadece bir taşım kaynatıyoruz değerli takipçilerim. Diğer taraftan karıştırma kabımıza kavurduğumuz unumuzu eleyerek alıyoruz. Bu helvada püf noktasıdır değerli takipçilerim. Mutlaka kavurduğumuz unu kabımıza eleyerek alalım. Ve hala sıcak olan pekmezli suyumuzu unumuzun üzerine gezdirelim, hepsini dökelim. Güzelce karıştırıp ilk sıcağını alalım. Sıcak sıcak karıştırmak da ayrı bir püf noktasıdır değerli takipçilerim. Mutlaka pekmezli suyumuzun sıcak olması gerekiyor. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra ben elime bir eldiven geçirdim. Bu şekilde daha rahat, kontrollü bir şekilde yoğuracağım. Çünkü hala sıcak suyumuz, elimizin yanmamasına dikkat edeceğiz. Evet, harcımızı güzelce birbirine yedirene kadar karıştırıyoruz. 50 gram kadar tereyağımızı alıyoruz. Hemen eriyecektir çünkü hala sıcak harcımız. Tereyağımız eriyene kadar şöyle güzel bir şekilde karıştıralım.
Tereyağımız eridikten sonra yarım küçük fincan aynı fincanla zeytinyağımızı ekleyelim şifa niyetine değerli takipçilerim. Bir yemek kaşığı dolusu da kakaomuzu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Dövmüş olduğumuz cevizlerimizi de üzerine ilave edelim. Aynı fincanla yarım fincan yine pekmezimizi de ilave edelim ve son olarak güzel bir şekilde harcımızı karıştıralım. Güzel bir şekilde karıştırdığımız harcımızı cevizden ufak olmak üzere küçük parçalar halinde bölelim ve avuç içimizde yuvarlayarak bütün harcımızı bu şekilde misketler haline getirelim değerli takipçilerim. Evet, tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve gelecek tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde harcımızı yuvarlayarak bitiriyoruz. Helvamız birinci mantosunu giymeye hazır. Bunun için bir yemek kaşığı pudra şekerini, bir çay kaşığı tarçınımızı, bir yemek kaşığı kakaomuzu eleyerek bir kabın içine alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve yuvarladığımız helva parçalarımızı güzelce içine üçer beşer veriyoruz. İçinde şöyle sallayarak yuvarlıyoruz ve birinci mantosunu helvamızın üzerine giydirmiş oluyoruz.
Evet, bu şekilde helvalarımızın hepsini mantosuyla buluşturuyoruz. Değerli takipçilerim, helvamızın ikinci mantosunu rahatça üzerine giymesi için bir kabın içerisine alıyoruz. Bakın şimdiden birinci mantosunu içine yedi bile helvalarımız. Şöyle bir kabın içerisinde en az 5-6 saat bekletiyoruz. Bunu akşamdan yapıp sabaha kadar da bekletebiliriz. Dışının hafif nemlenmesi gerekiyor. İkinci mantosunu güzel bir şekilde üzerine giymesi için. Evet, beklettiğimiz helvalarımızı bakın şu şekilde dışının nemlenmesi gerekiyor. İkinci mantosunu üzerine güzelce giyebilmesi için. İkinci mantosunu Hindistan cevizi olarak giydiriyoruz helvamıza değerli takipçilerim. Aynı usulle bir kabın içine aldığımız Hindistan cevizine helvalarımızı buluyoruz. Teker teker bu şekilde bulayarak bitiriyoruz. Değerli takipçilerim, Hindistan cevizi olması şart değil. Fındık, fıstık, bademle de süsleyebilirsiniz, taçlandırabilirsiniz helvamızı. Ama bana sorarsanız bu helvaya en çok yakışan Hindistan cevizi derim. Bakın mükemmel oluyorlar bu şekilde. Dilersek değerli takipçilerim helvamızı harç olarak buzluğumuza yerleştirebiliriz ve daha sonra çıkarıp çözdürerek aynı şekli verebiliriz. Bu şekilde de buzluğumuza koyabiliriz değerli takipçilerim. Hiçbir şey olmuyor, tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Çıkarıp güzelce tüketebiliriz, misafirlerimizi ağırlayabiliriz. Birkaç tanesini ben fıstıkla süsledim değerli takipçilerim, sizlere fikir olması için. Ama ben Hindistan cevizini tercih ediyorum helvamda. Bu şekilde soğuk bir ortamda en az bir hafta muhafaza edebiliriz helvalarımızı değerli takipçilerim. Ama şunu söyleyebilirim ki yapımıyla tükenmesi bir oluyor. Yani saklamamıza da gerek kalmıyor bu anlamda.
Evet sevgili takipçilerim, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.